Ebu Hureyre'den şöyle rivayet ediliyor. Şaban ayının 15. gecesinde Cebrail aleyhisselam Efendimiz aleyhisselatü vesselam'ın yanına geldiler. Ve Efendimiz'e, "Ey Muhammed, başını semaya kaldır" dedi. Efendimiz başını semaya kaldırdılar ve Cebrail'e şöyle dediler. Ey Cebrail, bu gecenin mahiyeti nedir? Bu gecenin önemi nedir? Cebrail aleyhisselam şöyle anlattı. Bu gece öyle bir gecedir ki Rabbimizin sonsuz rahmet kapıları bu gece güneş doğuncaya kadar açık kalacaktır. Ve Rabbimiz kendisine şirk koşmayanları ve günahında ısrar etmeyen kullarını affetmek istiyor. İbn-i Mace İkametü's Salat babı 191 numaralı hadiste şöyle rivayet ediliyor. Şaban ayının 15. gecesinde Allah Celle Celaluhu rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle buyurur. Benden tövbe eden, tövbe isteyen ve istiğfar eden yok mu? Tevbesini kabul edeyim. Benden rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Benden şifa ve afiyet isteyen yok mu? Ona şifa ve afiyet ihsan edeyim. Ve böylece bu durum sabah güneş doğuncaya kadar böyle devam eder. Kıymetli dostlar, öyle bir gece düşünün ki rahmetin ve mağfiretin sağanak sağanak yağdığı, öyle bir gece düşünün ki Rabbimizin kulunu affetmek, onu rızıklandırmak, ona şifa ihsan etmek için rahmetiyle dünya semasına tecelli ettiği ve öyle bir gece düşünün ki kulun günahlarından emin ve beraat almak için Rabbine dua dua yalvardığı. Sözlerimizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu gece ettiği şu dualarla hitama erdirelim. Hazreti Ayşe annemiz böyle anlatıyor. Şaban ayının 15. gecesiydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaydım.
Efendimiz o gece uzun uzun secde etti, uzun uzun rükû ettiler ve en son başını kaldırıp Ya Rabbi, azabından affına sığınırım, gazabından rızana sığınırım, senden yine sana sığınırım, senin şanın çok yücedir. Ben seni hakkıyla methetmekten acizim. Sen kendini övdüğün gibi yücesin. Bu vesileyle kıymetli dostlar, Ramazan-ı Şerif'in gölgesinin üzerimize düştüğü bu günlerin bizleri bela ve musibetlerden emin kılmasına ve günahlarımızdan beraat etmemize vesile olmasını hepimiz adına Rabbimizden niyaz ediyorum.